Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir tarifle geldim. Böyle pizza yaptım arkadaşlar. Yalancı pizza diyebiliriz. Kahvaltılık sos yapmıştım biliyorsunuz yazın. O tarifle yaptım böyle sosunu. Dilerseniz salça, kekik ve tuzla da yapabilirsiniz. Birazcık yağ koyarak. Sosumu sürdükten sonra üzerine dilim kaşar peynir koyuyorum. Sonra bir tane lavaş daha koyuyorum. Tekrardan bir yemek kaşığı kadar sos sürüyorum bir fırça yardımıyla. Ardından isteğe bağlı elinizde olan malzemeleri koyun. Ben sucuk, salam, zeytin, mısır koydum. Siz farklı lezzetlendirmek için biber, mantar da tercih edebilirsiniz. Bütün hepsini dizdikten sonra artık airfryer'ın içine koyabilirim arkadaşlar. Yağlı kağıt sermiş olduğum airfryer'ın iç haznesine yerleştirdikten sonra 10 dakikada 200 derece sıcaklıkta ayarlıyorum arkadaşlar. 2-3 dakika kala kaşar peyniri koyacağım. Kaşar peynirimi 2-3 dakika kala kızartacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dilim kaşarlardan koyduktan sonra tekrardan gönderiyorum. Kalan 3-4 dakikayı da bu şekilde pişiriyorum. Ve artık sunum kısmına geçiyorum. Siz sunum kısmını izlerken ben de videomu sonlandırıyorum. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa sorularınız bana yorumlar kısmından yazın. Sizlere mutlaka dönüş yapıyorum. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.